Biliyorsunuz bir kupa maçımız var. Kayserispor camiası olarak bunun heyecanını yaşıyoruz. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Şehrimizi bayraklarla donatmaya başladık. Taraftarlarımızın İstanbul'a ulaşması için gerekli hem bizler hem belediyelerimiz hem de özel firmalarımız, STK'larımız yavaş yavaş hazırlık yapmaya başladı. Biz bunun heyecanını yaşıyoruz. Benim de az önce haberim oldu. Sanırım Mecnun Başkan'a yanlış bir bilgilendirme yapılmış. Şöyle söylemiş. Kayserispor sadece Trabzonspor'a, kendi Kayserispor ve Trabzonspor taraftarına Passoligler açtı diye. Kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Kupa maçımız bütün Passolig, yani bütün takımların Passolig sahiplerine açıktır. Biz bütün takımların taraftarlarını, bizim kupa heyecanımızı takip etmek isteyen herkesi hiçbir Passolig kartı ayrımı yapmadan, tabii rakip takım dışında 20 kupa maçına bekliyoruz. Ya böyle bir şey yok. Mecnun Başkan da neden böyle bir şey söylediğini anlamış değilim. Kendisine de arayıp bunu soracağım. Kesinlikle bir yanlış bilgilendirme yapılmış kendisine.